Hepinize selamun aleyküm YouTube. Bugün FNAF Ultimate Custom Night Türkçe oynayacağız. Hadi başlayalım. Bayağı fazla ses yapmışlar da oyuna. Şimdi neler yapabiliriz? Rockstar Freddy. He, para istiyor bu. Açalım. Kolay bir şey yapacağız. Ama çok iyi para kazanacağız yani. El Chip'i açalım. Reklam veriyor. Şu Old Man'i de açalım. Çerez başka ne var böyle? Puppet. Bayağı elektriğimiz gider. Açayım. Oo, 800. Biraz puppet bitireyim. 750. Lütfen 5 jeton atın. Ya puppet hangi kameradaydı? Heh. Hayır. Heh, tamam. Fast coins de toplamam lazım bu arada. Çok çok güç jeneratörünü aç. Bunu unuttum. Bunu açmadım ki ben. Old man acayip. Puppet beni acayip zorluyor abi ya. Please the forged 5 coins, yemin ediyorum. Şöyle yapsam. Çok kolay. Bunu unut. Sadece reklamları geçeceğim. Bir de şu Old Man'i yapacağım. Bir de Golden Freddy'yi açalım mı? Açalım. Ben başka neleri açmıştım? Unuttum şu an. Birazcık havalandırmayı açmanın mantığı. Freddy gelme, Golden Freddy gelme. Evet, bu çok kolay bir şey oldu. Yapacağın işin işine tüküreyim. Ya maske tuşunu unuttum ya. Bir daha gireceğim. Ya dur, DD engelleyicim yok muydu benim? Batarya. Yok. Çok uyuz oluyorum ya. Ay. Ben ölüyordum. Oo. <laughs> Güzeldi. Bu hareket güzeldi. Şu cupcake hep her bölümde var. Kuş. Foxy.
Ateşle oynarsan bazen yanarsın.
Bu bakalım sizce ne dersiniz? F'ye yan havalandırma varmış burada. Ya senin yapacağın işin içine tüküreyim he mi?
Ne talihsizlik.
Şimdi bir yumruk koyacağım.
Size bir şey yapacağım. Ve ringe yeni birini atacağım.
Niye hep böyle? Ben bu kuşa tıklamam. Ölüyorsun.
Acayip fazla kullanıyoruz. Biraz tamam, düzeldi hava durumu. Ya çok zor bu arada. Yani Chica sanırım bir, çünkü sadece bir kere geldi. Ya Foxy bir de oradan bakıyor bir de ya. Hangi kapıdan geldiğini unuttum. Maskeyi çıkarmayacaktım. Git. Gittin mi? Gittin mi? <laughs> Lütfen 15 saniye daha gelme. Lütfen Foxy, Foxy, Foxy. 10 saniye kaldı. Foxy lütfen. Foxy, Foxy lütfen. Foxy 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve geçtik. Ya Windows 11'de olduğum için müzik çalmıyor ya. Neyi açsam bakın. Bunu açıyorum bak. Birisi açılmadı gördüğünüz gibi. Neyi açacağımı bilmiyorum bu arada. Birazcık daha jumpscare'lara bakalım. Örneğin Toy Freddy. Aniden sıçramak istemiyorum. Direkt gel de kurtulak. Sen keşke aç.
Ne talihsizlik. Ne talihsizlik. Mücadeleyi çok sevdiğini biliyorum. Bu yüzden gecene yeni bir sorun ekleyeceğim.
Aa, bu sefer herkesteki gibi söyledi. Oyun bitti diyor. Oyun bitti diyor orada. Freddy geldi. Freddy geldi. Gözümü kapattım. Jumpscare'den korkarım. Lan gelsene artık. Keltoş. Al.
Nefesini duyabiliyorum.
Ya bunu otomatik açtı oyun bu arada. Oyun açtı. Ben bunu açtığıma eminim. Emin. Ya ben eminim açmadım bunu. Oh, Toy Freddy gelmedi ama o geldi. Bu Springtrap'ı açacak. Bu da gelecek, beni hamam yapacak. Golden Freddy yok. Golden Freddy sorun. Aniden maske. Mouse'umuzun hızı onun geliş hızından daha yavaş vallahi billahi ya. Şöyle benimki o yani saliselik geliyor. Old Man'i açalım. Bu kadar. 400. Yok. El Chip'i açalım biraz. 500. Benim rekorum 500 olsun abicim. <laughs> Tek yapmam gereken Z'ydi değil mi? Yeni bir sorun ekleyeceğim. Bak, bak Didi gelecek %100 eminim.
Ne
Ya ben biliyorum abi bak. <laughs> Ya bu beni duyuyor bu arada oyun.
talihsizlik. Çok sevdiğini biliyorum. Bu Gecene yeni bir sorun ekleyeceğim.
Abla sen git lütfen ya. Şimdi Foxy'yi açtı bu. Rekorumuz 500 olmalı. <laughs> Şimdi aniden ekranıma bir şey atlarsa öyle giderim ben. Yani bu oyun bazı şeyleri yapmadığımızda, yani DD geldiğinde özellikle oyuna seçmediğim şeyleri ekliyor. Aa, içerisi yandı. Ben kuşlara tıklamam abici. Yalancı ya. Foxy yalancının teki bu arada. <laughs> 80 bayağı iyi. Gitsen. Yani az kaldı. 4.30 az kaldı. Biraz daha dayanacağım. Yani 3.20, 3.30 bir dakika falan kaldı yani dayanmam için. Çok zor, çok zor, çok zor. Havalandırmayı resetle. Ya bu ne abicim ya? Aynı anda geliyor bu Old Man'le El Chip. Arkadan da Freddy geliyor. Ben hep böyle Z'ye basıyorum aradan bir şey olacak diye. Ay. Sağ altı hep görüyorum bu arada. Derece acayip fazla artıyor. El Chip senin yapacağın işe. Hadi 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 ya. 60 olsun şu derece. Yapacağız. Tamam, bu kadar yeter. Biraz durdurdum şu fanımızı. Abi ben senin fanınım deyince anladıkları şey. <laughs> 4.15, 4.15, hadi hadi ya. 10 saniye kaldı. Son saniye beni zorlamayın. Var ya 29'da ve bitti. Rekor yaptık. Keşke böyle müzik çalsaydı ya. 550 mi? Ne yaşlı oyun ya? Oo, 3 faiz coin ile oyuna başlayın. Oyun neyi açmış? Müzik menü. Aa, ben müzik menü mi geçtim yani yanlışlıkla? Müzik menü açıldığı için. Bak çünkü bu oyun bir şeyler açıyor biz oyundayken. 550 rekor. Yani şu an benim büyük ihtimal 1000 para falan var da paraları nereden görüyor? Ben unuttum orayı.
Bak 3 altın ve DD engelleyiciyi bu videoda kazandık. Bataryayı zaten ben önceden kazanmıştım. Soğuk 50 dereceyle başlar. Evet. Hepsine 0, hepsine 20. Ben bundan geçersem artık ben bu bir sonraki videoda şu ofisi alacağım. Her neyse görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.